Evet, şurada Gold Battle Pack'lerimiz de birikmiş. Bunları da açalım bir yandan. Oo, X-Boost geldi. Oo, iki yüz M'de. Bayağı da paket birikmiş ya. Bunları ben bir açayım abicim. Oo, mis gibi, mis mis mis. Ya ben Battlefield serisini seviyorum ya. Battlefield serisini severim. Eski oyunlarını da çok keyifli oynardım. Özellikle işte o Battlefield üçtür, Battlefield dörttür, işte bu oyunda olduğu gibi Battlefield dört. Modern savaş tarafı beni daha cezbediyordu. Arkadaşlarımla da keyifle uzun vakitler, eğlenceli anlar geçirdik. Uzun uzun oynadık, keyif aldık. Yıllar sonra Battlefield dörde bakalım hala oynanabilir mi? Hala oynanır mıymış? Bu sorunun cevabını görelim. Bildiğimiz gibi yeni Battlefield oyunu da Battlefield iki bin kırk iki idi değil mi? Yanlış olmasın. Yeni Battlefield oyunumuzda tekrardan Modern Savaş dönemine dönmüş durumda. Ee, Modern Savaş tarafına dönmesi beni mutlu etti açıkçası. Güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Umarım keyifli, uzun saatler keyifle oynayabileceğimiz bir oyun olur karşımızda. Umutluyum. Yeni oyundan umutluyum doğrusu. Evet, yıllar sonra Battlefield dörde geri döndüm. Şimdi Squad'dan arkadaşım helikopterde. Ben şöyle onun yakınında bir başlayayım. F bölgesi. Conquest Large açtım şu anda. Dostlarım, epey oldu oynamayalı. Kontrollere alışmaktır, oyuna adapte olmaktır. Biraz vakit <laughs> alabilir. Çok iyi oynamayabilirim. Çok çok iddialı değilim zaten ama böyle zamanda çok oynarken oynaya oynaya gelişiyorsun. Bu oyunlar biraz öyle yani, ne kadar çok vakit ayırırsan o kadar bir gelişim gösterebiliyorsun. Uzun bir aradan sonra döndüğünde bir afallama dönemi oluyor. Birçok oyunda olduğu gibi Call of Duty'dir, Battlefield'tir. Özellikle Battlefield'ın böyle bu simülasyon tarafı, daha böyle gerçekçi bir savaş deneyimi vaat etmesi de çok hoştu. Battlefield üç olsun, dört olsun. Ya burada birisi mi var? Ben, ben varım değil mi? Birisi burayı alıyor zannettim de. Şuraya eğilelim. Aa, yeniliyor muyuz? Oo, bayağı fark var arada. Karşı takım bayağı fark atmış. O bu ne kadar uzun bir maçmış. Puan bitene kadar mı? Ben Battlefield'da böyle, e, daha doğrusu diğer oyunlarda da böyle dile getiriyorum. Support oynamayı, böyle hani yardımcı karakter oynamayı, destek karakteri oynamayı, ay bir an düşman zannettim. Destek karakteri oynamayı çok severim. Şu an Medic seçtim tabi de.
Battlefield'de de böyle işte support'tur, medic oynamayı falan severdim. Aha. Adam tank var orada ya. Ay. Abi tank tam o tarafa bakıyor yani risk aldım. Ölme ihtimalim yüksekti. Adam da düşük seviyeymiş ama. Oyun seni ödüllendiriyor. Medic mi oynuyorsun? İşte e, cam paketi atıyorsun. Yere düşen arkadaşını kaldırıyorsun falan. Hani böyle destek verdikçe oyunun hani böyle görev odaklı oynadıkça, amacına uygun oynadıkça oyun seni ödüllendiriyor. Hani mesela atıyorum çok adam vuramadın mı Conquest Rush'ta falan. Ama şey mesela puanı yüksek olabiliyor. Hani oyun sonunda yüksek bir X tecrübe puanı alabiliyorsun. Ya beni de alaydınız iyiydi be hacı. Amanın. Allah, sniper mı var? Sniper var bir yerde. Sesini duydum. Nerede? Neredesin? Abi şimdi bir dakika. D nerede? B'ye gidelim abi. Bir de bol bol işaretleyin. Düşman gördüğünüzde işaretleyin. Ya Battlefield'ın profesyonel oyuncuları elbette biliyordur. Battlefield'de böyle işaretleme olayı vardır. Düşman araçlarıdır. Düşmanları gördüğünüzde böyle şurada mesela bakın bir tane işaretledim. Şurada birileri mi var? Sanıyorum şurada birileri var. Az önce o sniper var, sniper var. Sniper var, sniper var. Vallahi headshot'ı yiyeceğiz ha. Yalnız benim burada olduğumu görüyor. Çok sıkıntı yerde kaldık be. Gidebilir miyim oraya? Amanın. Şurada ay. Aa, yakınımdaymış ya. Ben şurada bir tane adam vardı da onu gördüm. Üç kişiler miydi? Vay da kalabalıklarmış. Helikopter falan geziyor abi, o bizden mi? Şimdi bir dakika bakayım. A mı? En yakın bölgeye ulaşmalıyız. B olur, A olur. Ben şu B'ye gitmeye çalışacağım. Takım arkadaşlarımdan da çok uzağım ya. Biraz böyle birlikte hareket etseydik iyiydi. Ay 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 ay. Adam var orada. Şurada biri var. Şurada biri var. Şurada birisi var. Şurada da birisi var. Abi onların arkasından dolanabilir miyim? Helikopter var burada ya. Ay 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 ay. Squad takım arkadaşımın yanında başlayayım. Bomba. Atlayın. Abi ne ara geldin sen? Adam arkamızdaymış. Çok kalabalık bölgeye atladım mı da biraz böyle sıkıntılar oluyor dostlarım ya. Bu, karam bu oyunda karambolde kalma durumunuz çok fazla oluyor. Savaşın ortasında birden gerçekçi bir şekilde buluyorsunuz kendinizi ve abi kaçma, abi kaçma.
Beyefendi kaçmayın. Canım kaçma canım. Oo, bizi fena eziyorlar ya. Bir geldi, bir geldi, bir geldi. Ta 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 ta. Ne yapıyorsun lan orada? Öldü mü lan o? Ölmüş. Hadi abi doğru düzgün bir adam alamadık yahu. Ben A'yı alıyorum. Adam var, adam var. Yalnız var ya şu an oyun çok tatlı geldi ya. Böyle bir enfes geldi. Takım arkadaşlarımı kaldıracağım. Dayanın. Dayanın. Can paketi. Destek. Destek istiyorum sizden. Al dostum, kaç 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 kaç. Geliyorlar, kaç. Onu da... Aa! Kafamıza uçak mı düştü lan? Amanın. Amanın. Allah. Allah. At at at. Ya arkadaş birini indiriyoruz. Biri yukarıdan sniper'la vuruyor, bir şey yapıyor. Ama var ya, özlemişim oyunu ha. Hala oynanır dostlarım. Hala keyifli oynayabilirsiniz. Oyuncu topluluğu da zaten yeni oyun öncesinde Battlefield dörde döndü diye söylüyorlardı. Gerçekten de serverlarda oyuncu doluluğu tatmin edici seviyede. Hala hevesiniz varsa siz de yeni oyun öncesinde oynayabilirsiniz Battlefield dördü. Hala oynanabilir dostlarım. Hala keyifli, hala keyifle vakit geçirebileceğiniz bir oyun. Oo, helikoptere bindim. Kim vuruyor abi? Abi kim vuruyor? Ya ne güzel binmiştim arkadaş ya. Bir ağız tadıyla bir aksiyon yaşatmadınız bana. Takım arkadaşımın tankına bindim. Şimdi şurada birileri var. İndirebilir miyim abi onu? Şurada paraşütle biri iniyor. Ya abi çok uzağız. Bakın spot bonus alıyorum. Şurada birisi var. Bazuka falan atabilir bize, R P G. Ay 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 ay. Birisi bize... Birisi vuruyor. Oo. Uçak indirdi bizi ya. Battlefield dört. Şu kafamıza <laughs> iniş yapmaz iş. Ay. Ya ben çok açıkta kaldım ya. Ben o şunu kullanabilir miyim? Neredesiniz lan? Birinin kafasına düşürmek istiyorum.
Kaçma lan kaçma. <laughs> Gördünüz mü? Süper değil miydi ya? Harikaydı. Vurabilir miyim vuramaz mıyım emin olmadan attım ama var ya tek de böyle laps diye indirdik. Çıkamadım. Şuraya alalım. Yat yere yat yere, ölü taklidi. Savaşın birinci kuralı kardeşim, ölü taklidi yapacaksın. Şuraya saklanalım da. Burada kimse yok. Buradan uzaklaşın lütfen. Amanın tank geldi. Beyefendi ben binebilir miyim yanınıza? Yardımcı olayım size hemen. Kime sıkıyorsunuz? Yardım edeyim. Burada biri var mı? A'yı alalım, gel gel. Biri mi var orada? Aha biri var orada. Yes. Yes dostum. Nice dostum. Sana helal olsun aslan parçası. Şurada biri var. Niye ölmedi lan o? Sen ne yapıyorsun lan arabada? Patlat abi. Oo! Güzel güzel fena. Ay o ne? Düşman zannettim. Kim o? Biri var şurada, biri var. Şuradan çıkacak. Birini indirdim. Bir daha var şurada. Şurada birileri var. Şurada bir... Nerede abi? Sağ mı? İndirdiniz mi abi onları? Göster bakayım kafanı bakayım. Hadi bakayım ne yapıyorsun bakayım. Hadi bakayım. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Oo helikopter geliyor. Helikoptere sıkın helikoptere. Hasar verdim hasar verdim hasar verdim. Patlatacağım lan o helikopterinizi. Ah be güzel gidiyorduk güzel gidiyorduk. Arkanı kolluyorum dostum hadi. Sniper'ı alabilirsin dostum. Seni kolluyorum. Bana güvenebilirsin evlat. Nereye gidiyoruz adamım? Helikopter geliyor eğilin. Ateş altındayız dostum, ateş altında. Lanet helikopter buraya doğru geliyor bayım. Hey Charlie beni takip et. Oh no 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 no. No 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 ay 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 ay. Lan ah be lan bomba atmakla uğraşmasam var ya. Adam öldürebilirdik. Bomba atayım dedim böyle arkasından. Döndü. Eğilin. Cam paketi. Cam paketi. Allah. Kalp masajı. Kalk dostum. Kalk. Tembelliğin sırası değil evlat. Şurada birisi düştü. Birisi düştü. Kalk evlat. Ateş altındayım. Aman tanrım. Bu ne böyle?
Lanet tank bana odaklanmış durumdaydı. A'yı alıyorlar. Arkadaşlar A'yı alıyorlar. Lan oğlum. Oğlum ha. Oğlum. Ya kaç kişi var orada? A'yı aldılar ya. Savaş daha bitmedi. Azim, hırs, irade. Amanın geliyorlar. Anam geliyor, geliyor. Böyle poponda patlatırım lan bombayı. Tanka mı güveniyorsunuz? O tankı patlatmaz mıyım lan ben şimdi? Hala oynanır dostlarım. Tekrar söylüyorum. Hala oynanabilir. Tatlış bir oyun. Battlefield dört. Gayet keyifli oynayabilirsiniz. Yıllar geçse de üstünden yeni oyun gelene kadar sizi mutlu edecektir. Onu aslında bıçaklamak istiyordum. Başka biri indirdi. Şurada Allah.
Ne yapıyorsunuz bakayım? Hadi bakayım. Uy ne yapıyor bak. Bak ne yapıyor bak. Bak jet var.
Abi bu oyunda jetleri böyle çok profesyonelce kullananlar var ya. Hayran kalıyorum bu pro oyunculara. Lan ağacı adam zannettim ama şurada biri var ha. Sniper'la mı vurdun lan? Ne yapıyorsun lan burada? Oo no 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 no. Aa, adamlar nasıl saklanmış lan? Zor fark ettim ha. Birini indirdik de öbürü vurdu. İkincisini görememiştim. Karanlık ya böyle tam şey yapamadım. Arkadaş C'ye gidiyorum, C'ye alıyorlar. A'ya gidiyorum, A'ya alıyorlar. Bu nasıl iş? Bu tankta birisi mi var? Bir şey denemek istiyorum. Ben sizin üstünüze çıkabilir miyim beyefendi? Lan kafamı ezdin, Allah cezanı vermesin. C dördüm olaydı ben bunu patlatırdım. Ya araca binince de çok dikkat çekiyoruz ya. A nerede? Ne tarafa gidiyorduk ya? A'ya gidelim, A'ya gidelim, A'ya gidelim. Anam şurada tank var, dikkat edin. Dikkatli olun beyler. Anam anam, sniper var, sniper var, sniper var. Sniper var. Burada helikopter vardı. Nereye gitti abi? Allah! Oy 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 oy. Oy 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 oy. Eğil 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 eğil. Şurada birisi vardı. Öldüm ya, kurtaramadım. Kalk dostum, kalk dostum. Anam anam anam, ateş altındayım. Böyle işte yoğun böyle maplerde oynayınca da yoğun böyle serverlarda bir yandan çok tatlı oluyor, keyifli oluyor. Bir yandan da böyle çok fazla karambol durumları oluyor. Böyle doğuyorsun, nereden öldüğünü anlamadan laps böyle indiriyorlar seni, öldürüyorlar falan. Ama keyifli ya, tatlı oyun ya. Ben şunu atmak istiyorum bir. Şunu atmak istiyorum bir. Şurada birileri var. Şu sağ üstte. Oo, birileri var orada. Birileri var, birileri var, birileri var. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Dikkatli olun. Geliyorlar. Ama yuh ya. Tank mı vardı? Sen ne yapıyorsun lan burada? <laughs> E ile D'ye gitmek lazım. F, A, C'ye gidelim, C'ye. En yakın yere gidelim. Sen arkana dönene kadar. Sen arkana dönene kadar kardeşim. İndim bir oradan. Öldüler mi? Oy, bir an indiremeyeceğim zannettim. Böyle çok sarsıldı silah ya. Doğru kullanamadım. Aa, hayır. Arkamda mı? Nerede? Bir de var ya, kamikaze falan yapıyor bazıları. Böyle uçakla, helikopterle kafana bir iniyorlar. Feleğin şaşıyor. Şimdi bir dakika. Ee, C, C, C'ye gidelim abi. Uzak yere gelmişiz gene. Oh no. Oh no. Ay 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 ay. Öleceğim öleceğim öleceğim. Canım ikiydi ya. Tank geliyor, tank geliyor. Ay geliyor. <laughs> Tank geliyor. Biraz böyle gitmesini bekleyeyim dedim de o da tam beni indirmek için bekledi. Böyle döndü geldi adam. Bu nasıl bir silah ya? Oğlum bu sniper değil ki. Oo. Ya bu gerçekçi savaş atmosferini güzel yansıtıyorlar ya. Hoşuma gidiyor bu Battlefield oyunları gerçekten. O böyle karışıklığı, karambolü hissediyoruz. Maç bitti zaten.